Herkese merhabalar. Yeni bir gezi videomla karşınızdayım. Pehlivanlarıyla ünlü Kocaeli'nin Karamürsel ilçesindeyim. Kocaeli Körfezi'nin güneyinde yer alan Karamürsel, Bursa ve Yalova'ya ulaşım olan önemli bir kavşak noktasında bulunmaktadır. İlçe merkezindeki belediye binasının tam karşısında bulunan ilçe otogarından Yalova, Bursa, İstanbul gibi şehirlere karayoluyla ulaşım mümkündür. Ayrıca Karamürsel iskelesinden İzmit, Derince, Hereke, Gölcük gibi Kocaeli'nin sahil ilçelerine gemi seferleri düzenlenmektedir.
这次 我真的睡着了。
Gelelim Karamürsel'e ismini veren Kaptanı Derya Karamürsel Alp'e. Savaşlarda gösterdiği kahramanlık ve cesaret anlamında kendisine verilen kara unvanıyla tanınmış ve anılmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk amirali olan Karamürsel Paşa, önceleri denizcilik alanında ilerlemiş olan Karesioğulları Beyliği'nin hizmetindeyken, daha sonra Orhan Gazi'nin önemli bir silah arkadaşı olarak Osmanlı donanmasının kurulması ve gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Osmanlı donanmasında uzun yıllar kullanılan Karamürsel kadırgası ilk Osmanlı tersanesi olan Karamürsel Tersanesi'nde inşa edilmiştir. Kaptanı Derya Karamürsel Paşa'nın mezarını ziyaret ettikten sonra kendimizi Karamürsel sokaklarına bırakıyoruz. İçerisinde önemli bir Balkan göçmeni nüfus barındıran ilçede Balkan mutfağının tatlarına bakabileceğiniz mekanlar bulmanız mümkün. Çarşı pazarı yılın her mevsimi hareketli olan ilçe, huzurun başkenti olarak adlandırılıyor.
Alışverişinizi rahatlıkla yapabileceğiniz, esnafın güler yüzlü olduğu kafeler, butikler ve hediyelik eşya dükkanlarıyla Karamürsel sokakları. Ufak tefek gördün de Karamürsel sepeti mi sandın sözündeki o meşhur sepet bu sepet, meşhur Karamürsel sepeti.
这次我真的睡着了。
Karamürsel deyince akla gelen şeylerden biri de pehlivanları. Sahildeki iskelenin karşısında güreş tutan pehlivan heykelleri sizi karşılıyor. Kırkpınar yağlı güreşlerinde sayısız başarılara imza atan Ahmet Taşçı ve Aydın Demir bu pehlivanlardan sadece iki tanesi. Eğer Karamürsel'i gezerken sıcak bir yaz gününe denk gelirseniz buranın önemli lezzet duraklarından bir tanesi de meşhur Memo Kornet. Burası Karamürsel'in en meşhur dondurmacısı. Dondurmamızı aldıktan sonra sahili gezmeye devam ediyoruz. Bu temiz havada denizi izleyerek gezerken karşımıza sahildeki sanat sokağı çıkıyor. El emeği, göz nuru çeşitli hediyelik eşyaların satıldığı tezgahlardan birinde yaptığı çalışmalardan bahseden Zinet Hanım'la tanışıyoruz. Binbir el emeğiyle hazırladığı ürünleri ziyaretçilerin beğenisine sunuyor.
Tavuk dünyası mı yoksa tavuk rüyası mı? Mevzu Karamürsel'se tavuk rüyası olur. Tavuk dışında başka lezzetlere ilgi duyanlar için sıra sıra dizilmiş kebapçılarda harika bir yemek yiyebilirsiniz.
这次我真的睡着了。
Harika bir yemekten sonra sahilde güzel bir yürüyüş iyi gider. Karamürsel yürüyüş yapabileceğiniz uzun ve temiz bir sahile sahip. Dilerseniz yürüyüşten önce sahildeki birbirinden güzel kafelerde denize karşı çayınızı yudumlayabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminde önemli yaralar alan Karamürsel, kısa sürede yaralarını sararak yeni bir yapılaşmaya girmiş. Şehri gezerken yenilenen şehri fark edeceksiniz. Bu arada iki bin yirmi bir yılının bahar aylarında Kocaeli Körfezi ve Marmara Denizi'nin genelinde görülen deniz salyası yani müsilajdan artık eser kalmamış. Huzurun başkenti Pehlivanlar şehri Karamürsel'i gezdik dolaştık, güzel şeyler gördük, güzel insanlar tanıdık. Sahilde keyifle çayımızı yudumlarken Karamürsel sahilden ilçeye veda ediyoruz. Hoşça kalın.
这次我真的睡着了。